Ey Rabbim, ben senin aciz bir kulunum. Sana yakışır şekilde feyizli kelimelerle dua etmeyi, yalvarmayı bilemiyorum. Sana sevgili kulun Veysel-i Karani'nin duası ve münacatı ile yalvarıyorum. Allah'ım, ona açtığın dergahının lütuf kapısını bizlere de aç. Ya Rabbi, sevgili kulunun bu güzel duasıyla onun dediği gibi ben aciz kulun da sana dua ediyor ve senden diliyorum. Allahu Ekber. İlahi, ente Rabbi ve enel abdu ve entel halik ve enel mahluk ve ente rezzak ve ene merzuk ve entel malik ve enel merzuk ve entel aziz ve enel zelil ve ente gani ve ene fakir ve ente hayy ve enel meyyit ve entel baki ve enel fani ve entel kerim ve enel la'im ve entel muhsin ve enel musi ve entel gafur ve ene muznib ve entel azim ve enel hakir ve entel kavi ve ene zayıf ve entel muti ve ene sa'il ve entel emin ve enel haif ve entel cevad ve enel miskin ve entel mucib ve enel da'i ve entel şafi ve ene mariz veğfir li zunubi ve tecavüz anni veşfi emraz ya Allahu ya kafi ya Rabbi ya Vafi ya Rahim ya Şafi ya Kerimu ya Muaf ve'fu anni ve an abi ve ümmi ve rufakaina sadikin ve hizmetil Kur'an vel iman.
Ve'fu anni min kulli zenbin ve afini min kulli dain ve ra'anni ve anhum ebeden birahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Ben senin kulunum. Sen yaratansın, ben yaratılanım. Sen rızk verensin, bense rızk verilenim. Sen mülkün sahibi, ben sahiplenilen, benim sahibim sensin. Sen çok güçlüsün, ben yoksul ve muhtacım. Sen çok zenginsin, ben yoksul ve muhtacım. Sen ebediyle dirisin, ben ölüyüm, ölümlüyüm. Sen ölümsüzsün, ben ise geçici ve faniyim. Sen kerem sahibisin, bense değersiz biriyim. Sen ihsan eden, iyilik yapansın. Bense isyan eden, kötülük edenim. Sen bağışlayan, günahları affeden ve silensin. Ben günah işleyen günahkarım. Sen azamet sahibi ulusun, büyüksün. Ben değersiz ve küçüğüm. Sen kavisin, güçlüsün, kuvvetlisin. Ben güçsüz ve aciz biriyim. Sen daima verensin, bense dilenen ve isteyenim. Sen emniyet veren, emniyetli olansın. Ben emniyetsiz, korkularla doluyum, korkuluyum. Sen bol veren cömertsin, ben yoksulum ve sana muhtacım. Sen yapılan duaları kabul eden, gereğini yapansın. Ben dua ederek sana yalvaranım, senden talepte bulunan, isteyenim. Sen şifa verensin, ben şifa arayan hastayım.
Ya Rab, sen maddi manevi kalbimize ve aklımıza şifa ver. Ben hasta olanım. Allah'ım, Ya Rabbi, Ya İlahi, Ya Rahim, Ya Rahman, benim günahlarımı affet ya Gufran. Beni bağışla ya Afu, ya Tevvab, tövbelerimi kabul kıl. Bana kızma, beni azarlama, beni cezalandırma, beni mahcup etme. Günahlarımı kimseye gösterme. Maddi, manevi hastalıklarıma şifa ihsan eyle. Şifayı ancak sen verirsin. Ya Allah, Ya Kafi, Ya Rabbi, Ya Vafi, Ya Rahim, Ya Şafi, Ya Kerim, Ya Muaf. Ya Rab, Allah'ım, benim bütün günahlarımı bağışla. Senin bildiğin, gördüğün ve işittiğin, şahitlik yaptığın bütün kusurlarımı, günahlarımı affeyle. Kulların görmediklerini kullara gösterme. Kulların gördüklerini zihinlerinden sil. Kalbimi halis, samimi, amil ve halis eyle. Anamı, babamı, kardeşlerimi, hocalarımı, ailemi, evlatlarımı, müminleri, Müslümanları, günahta boğulanları, bana yol gösteren bütün kardeşlerimi, hepimizi bağışla. İman, İslam, senin dinin olan şeriat, din ve Kur'an hizmetinde olan kardeşlerimi de bağışla. Beni de affet. Bütün sıkıntılarımızı, maddi manevi zorluklarımızı aştır, yolları kolaylaştır, dertlerimizi şifalandır. Bizlere afiyetler ihsan eyle. Huzuruna geldiğimizde bizleri mahcup eyleme. Razı olduğun kullardan eyle. Anam babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanında bizi utandırma. Bediüzzaman Said Nursi'nin, Abdülkadir Geylani'nin, İmam Gazali'nin, İmam Cürcani'nin, Ebu Bekir Sıddık'ın, Hazreti Ömer'in, Hazreti Osman'ın, Hazreti Ali'nin, Hazreti Meryem'in, Hazreti Fatıma'nın, Hazreti Zeynep'in yanında bizleri utandırma. Resulullah'ı gururlandır. Ümmetim diye bizi gösterebilsin. Günahlarımızı bize de unuttur, bize de gösterme, bizleri mahcup etme. Bizlere ebedi olarak rızk ve hoşnutluğunu eren kullardan eyle.
Ölümümüzü kolay kıl. Hasabımızı kolay kıl. Sırat köprüsünden, köprüsünden geçmemizi kolay kıl. Bizleri cennetine kabul eyle. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi olan Rabbim, bize merhametin ve rahmetinle muamele eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. O deminki kardeşimi bir daha bulsam son bir niyaz olarak da onu vereyim. İnşallah Samad Albastı'yı dinleriz.
بيسوان أوساني عند السمايا تعجب لي دامين وي وي در حق من ميلي كمايا یارم ئێجازان تێدا توخوا مەشکەم حەولی و دەمەیە گەوهاری ماڵم گەوهاری سنگت حەوزی کەوسەری وشتاگەی ئاوی زەمزەم هاوار هەجاجی داشناسانیە دەوەی دووماشم لێکرد بمرم وەخت بی ئابڕوم بەری.
Rabbimizi sevsin, sevdirsin, sevdiklerine sevdirsin, sevdiklerine sevdirsin. Razı olduğu kullardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.